Elimi unutma abi. Telefonla
Hadi tekrar iyi bayramlar şimdiden. İyi bayramlar arkadaşlar. Ne haber Hüseyin, iyi misin? Sağ ol. İyi bayramlar, iyi bayramlar, iyi bayramlar, iyi bayramlar abiciğim.
İki bayramı birden yaşadık başkanım.
Aynen, aynen.
Hayırlı bayramlar.
Sağ ol ablacığım. Sağ ol. Aynen böyle kimde kaldığımızı.
İyi bayramlar başkanım.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi kandiller.
Sağ olun, sağ olun.
İyi bayramlar.
Hepsi birden bugün değil mi? Kandil, bayram.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar, iyi kandiller. Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol.
Başkanım tekrar hayırlı olsun, hoş geldiniz, iyi bayramlar.
Sağ ol.
İyi bayramlar başkanım.
Sağ olasın.
İyi bayramlar.
Sağ ol. Selam. Ne haber? Günaydın. İyi bayramlar, iyi kandiller. Günaydın. Ne haber? İyi kandiller, iyi bayramlar. Günaydın, iyi bayramlar, iyi kandiller. Merhaba. Merhabalar, merhaba. Sağ olasın. İyi bayramlar, iyi kandiller.
İyi bayramlar başkanım.
İyi bayramlar. Günaydın. Sağ olun. İyi bayramlar. İyi kandiller. Sağ ol. İyi bayramlar. İyi kandiller. Sağ ol. Sağ ol.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. İyi kandiller. Günaydın. İyi bayramlar. İyi kandiller.
İyi bayramlar başkanım.
Günaydın. İyi bayramlar.
Günaydın başkanım.
İyi bayramlar. İyi kandiller. Sağ olun.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. İyi kandiller. Günaydın. İyi bayramlar. İyi kandiller. Sağ Sağ olun.
Hoş geldiniz. İyi bayramlar.
İyi bayramlar. İyi kandiller. Günaydın. Sağ olun. İyi bayramlar. İyi kandiller. Sağ olun. Sağ olun hepimize. İyi bayramlar. İyi kandiller. Sağ ol, hoş bulduk. İyi bayramlar. Hoş bulduk. Sağ ol, sağ ol. İyi bayramlar, iyi kandiller. Sağ ol. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar, sağ ol. İyi bayramlar, iyi kandiller. İyi bayramlar. İyi bayramlar, iyi bayramlar, iyi kandiller. Sağ ol, sağ ol.
Şöyle birleşelim, gelelim bu tarafa doğru.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Selam. Merhaba. Sağ olun. İyi bayramlar, iyi kandiller. Kolay gelsin. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. İyi kandiller. Hayırlı bayramlar. Eyvallah. Sağ ol. Hoş bulduk. Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Sağ ol.
Hayırlı olsun.
Sağ ol. Sağ ol. İnşallah. Sağ ol. İyi bayramlar.
Hayırlı olsun.
Başkanım hoş geldiniz.
Selam, hoş bulduk. Ne haber? İyisiniz? Kolay gelsin. İyi bayramlar. İyi kandiller, iyi bayramlar. İyi bayramlar, iyi kandiller. İyi bayramlar, iyi bayramlar, iyi kandiller. İyi bayramlar, iyi kandiller, iyi bayramlar, bayramlar, iyi kandiller. İyi bayramlar, merhaba. İyi kandiller, sağ olun. İyi bayramlar, iyi kandiller, iyi bayramlar, iyi bayramlar, iyi kandiller.
Sağ olun.
İyi bayramlar, iyi kandiller, iyi bayramlar, iyi bayramlar, iyi kandiller, iyi kandiller, iyi bayramlar, iyi kandiller, iyi bayramlar, iyi kandiller, iyi bayramlar. Evet arkadaşlar merhaba. Şöyle başlayalım. İyi bayramlar olsun. İyi kandiller olsun.
İyi bayramlar başkanım.
Kolay gelsin. Bayramlar, iyi kandiller. Sağ olun hepimize. İyi bayramlar, iyi kandiller olsun. İyi bayramlar, iyi kandiller. İyi bayramlar, iyi kandiller. İyi bayramlar, iyi kandiller. İyi bayramlar, iyi kandiller. İyi bayramlar, iyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar, iyi kandiller. İyi bayramlar, iyi kandiller. İyi bayramlar, iyi bayramlar, iyi kandiller, iyi bayramlar, iyi bayramlar.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. İyi bayramlar, iyi kandiller şimdiden. İyi bayramlar.
Başkanım hayırlı olsun.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi bayramlar, iyi kandiller.
Hayırlı olsun tekrardan.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederiz. İyi bayramlar, iyi kandiller.
Hoş geldiniz. İyi bayramlar başkanım.
Sağ İyi kandiller. İyi bayramlar tekrar. Evet. Bayramlar, iyi kandiller. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Sağ olun. İyi bayramlar. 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 İyi kandiller. İyi kandiller. İyi bayramlar. Sağ olun. İyi bayramlar. Sağ olun. İyi bayramlar. Sağ olun.
Başkanım, iyi bayramlar.
Günaydın. İyi bayramlar.
Allah yenisine çıkarsın.
Sağ olun inşallah.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar.
Sağ olun, iyi bayramlar, iyi kandiller.
Sağ olun efendim, size de. İyi bayramlar efendim.
İyi bayramlar, iyi kandiller, iyi bayramlar, iyi bayramlar, iyi bayramlar, iyi bayramlar, iyi bayramlar, iyi bayramlar, sağ olun, iyi bayramlar, iyi kandiller.
İyi
Hadi bakalım. İyi bayramlar, iyi bayramlar, iyi kandiller.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar,
İyi bayramlar, hoş geldiniz.
İyi bayramlar, iyi kandiller, iyi bayramlar, iyi bayramlar, iyi bayramlar,
İyi bayramlar.
İyi bayramlar, iyi bayramlar, iyi bayramlar, iyi kandiller, iyi bayramlar. Hadi bakalım. İyi kandiller, iyi bayramlar, iyi bayramlar, iyi bayramlar.
Başkanım iyi bayramlar.
İyi bayramlar,
İyi bayramlar.
İyi bayramlar, iyi bayramlar. Tekrar iyi bayramlar. Eyvallah. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Arkadaşlar, herkese önce günaydın. İyi kandiller, iyi bayramlar tekrar. Seçim döneminde bir araya geldik defalarca ama seçimden sonra ilk kez geliyoruz. Ee, artık bitti e, seçim ve oy veren de vermeyen de herkes sağ olsun. Ee, teşekkür ediyorum. Destek verene de vermeyene de hiç sorun yok. Bundan sonra beraber Marmaris için çalışacağız. Hep birlikte, hep beraber. Marmaris'in bizden beklentileri büyük. Ee, o yüzden hep beraber, birlikte, ekip ruhuyla, takım ruhuyla, e, siz üzerinize düşeni, biz üzerimize düşeni hep birlikte yaparak Marmaris'e hak ettiği hizmeti hep birlikte vereceğiz inşallah. Ee, önümüz bayram. Ee, bayramda olduğu için yoğunluk olacak. Marmaris'e birçok ziyaretçi gelecek. Tabii bayram olduğu için nüfusumuz artacak. Yükünüz biraz daha artıyor biliyoruz ama yapacak bir şey yok. Marmaris bizden hizmet bekliyor. Hep beraber artık diğer ekiplerden de destek isteyerek e, temizlik görevimizi en azından e, iyi bir şekilde yerine getireceğiz. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Şimdiden iyi bayramlar diliyorum. İyi çalışmalar, iyi mesailer diliyorum. Hadi kolay gelsin arkadaşlar.